Felaket dalga var, felaket dalga var. Var. Beşik gibi sallanıyor, benim de uykum geldi. Şöyle bir uyuyasım var. Şöyle böyle vallahi ne güzel beşik gibi ha. Nenni de nenni. Kendime nenni söyleye söyleye ben uyuyayım bu dalgada. Çok güzel vallahi. Oh. <laughs> Gerçekten çok güzel, dalgaya bakar mısınız? Aa. Arkadaşlar balon balığı yakaladım. Gerçekten balon mu bu? Balon balığı yakaladım. Gerçekten balon mu bu? Hii, ama
Koysana biraz şey üstüne.
balona benzemiyor. Neyse bu?
Niye benziyor?
Güzel bir şeye benziyor. Beyaz beyaz böyle.
Öldükten nasıl şişecek?
Karnı mı şişirecek?
Balon balığı niye de demiştir kendine
Ölünce mi şişiyor karnı?
Şişirmeye başladı artık.
Ha, şimdi kendini şişirecek öyle mi? Arkadaşlar balon balığı da gördük ya. Daha ne isteriz Rabbimden? Balon balığı. Demek bu balon. Vay be, gözlere bak. Balon balığı zararlı değil mi?
Zehirli.
Denizdeki hayvanları da mı yiyormuş? Neymiş?
Neslini tüketmek lazım. Bunları tüketmek gerekiyor.
Ha, bunun neslini tüketmek gerekiyor öyle mi? Evet.
Burada olmaması gereken bir balık.
Evet, burada olmaması gereken bir balık sevgili dostlarım.
Şişti mi?
Bir şey şişmedi.
Bak altı şişmeye başladı ya bakalım.
Ha, karnı şişiyor biraz. Sonra patlıyor mu? Beni kandırıyor Ali. Diyor ki abla diyor bak diyor sonra patlayıp diyor bütün zehirleri suratına sıçrayacak diyor. <laughs> Ali, Ali bakar mısın?
Şişirecek mi?
<laughs> Ya bu Ali var ya beni çok güldürüyor kaç gündür ya, yemin ederim ya.
<laughs> Evet, karnı şişti. Karnı şişti, evet. Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle işkence çektiriyorum gibi geliyor ama balon balığının gerçekten denizlerimize çok büyük zararı var. Ve yanlışlıkla yiyip zehirlenen, ölen var mıydı? Ölen de çok var. Bu balık nesli tükenmesi gereken bir balık sevgili dostlarım.
Burası için tropikal iklim balığı.
Yani bu tropikal iklim balığı, burası için zararlı bir balık. Bildiğim bu. Ve balon balığını iyice <laughs> görüp tanıdık. <laughs> Ay ben var ya, Ali olmasa kesin ben bunu çıkarmaya çalışırdım yeniden. Sonra bana zararı olurdu değil mi?
Yersen.
Ha, yersen mi zehirli? Ha. Evet, neyse şu an kısmetimde balon balığı varmış. Bunlar niye var Ali'cim, şunlar diyorum.
Onlar herhangi bir dalga durumunda, salınım durumunda teknenin üzerinize yağ dökülmesin.
Ha, üstüne döküp ama bu kalkıyor böyle.
Kalkar ama gelmez size doğru. Öyle diyelim yani.
Evet, teknede yemek yapmak. Bunlar hep benim testlerim sevgili dostlarım. Test ediyorum. Ona göre alacak mıyım, <laughs> alamayacak mıyım diyerekten. Kaç saatte şunu arıyordum ya, buradaymış ya. Evet, şimdi makarna yapıyoruz. Teknenin meşhur yemekleri tavuk fileto, makarna, işte balık, ızgara. Yani bunları yapabilirsiniz. Teknenin meşhur yemekleri bunlar olabiliyor. Başka bir şey değil. Bir de böyle sallana sallana yapıyorsun. Böyle sarhoş gibi. Bulaşık makinen var mı Ali?
Var var, olmaz.
<laughs> Gerçekten yok mu? Yani bulaşık makinen olsa daha az şey oluyor çünkü.
Kristal programı bile var.
<laughs> Ali, tuzumuz nerede?
Tuzumuz hemen karşınızda.
Şurada mı?
Hemen orada karşınızda tuzumuz oldu.
Börülcemiz, deniz börülcemiz.
Hayır.
Emelim yaptı deniz Tamam.
Çok dökülmesin bombur bombur diye.
Emelim yaptı deniz börülcesi sevgili dostlarım. Nasıl sallanıyorum görüyor musun? Sallana sallana yemek yapıyorum. Evet, tereyağında domatesi şey yaptık. Evet, sonra makarnamızı ya da onu makarnamıza dökelim. Şu şuradan nasıl çıkıyor yani, böyle mi?
Öyle çıkacak da yakma.
Ha, böyle mi çıkacak bu? O zaman ocağı kapatacağım.
Tabii öyle. Kapatacaksın, evet.
Ocağı kapatıyorum.
Çevireceksin. Elinizi yakmayın usul. Evet.
Anam bu ne zor işmiş. Ay bu teknecilik zor iş sevgili dostum. Boşu boşuna mı heveslendim? Ne yaptım bilmiyorum. Zor iş. Özellikle şu bulaşık yıkama işi.
Yaktıktan sonra biraz bekletmeniz lazım ki.
Böyle.
Yakamadınız.
Evet, oldu. Sonra bu tencereyi alıyoruz buradan buraya. Allah'ım sallana sallana.
Gaz kokuyor.
Arkadaşlar yemek yapıyoruz gördüğünüz gibi. Yakından makarnamı çeker misin? Hadi. Oh, kafayı vurdum. Yok, orada nokta var, öyle büyütmene gerek yok.
Ne noktası?
Noktalar büyütüyor.
Şimdi sen iPhone kullandığın için bilmiyorsun. Evet, şimdi bu makarnamız burada böyle hafif demlensin. Şu kapağı şuna koyalım. Şunu sonra sen yıkarsın Ali'cim bulaşığı, olur mu?
Bir şey demiyoruz.
Olur değil mi? Şunu hafif. Burada fazla su kullanmayacaksınız dostlar. Şimdi aynı tavada tavuğu yapacağım. O yüzden peçeteyle sileceğim. Aynı dışarıda piknikte gibi hissedin. Öyle çok deterjanlarla, sularla haşır neşir olmayacaksınız.
Evet, biraz
Şimdi bunu buraya alıyoruz. Bunu koyuyoruz.
yağladınız mı onu, tereyağladınız mı acaba makarnayı?
Bunu böyle alttan şöyle mi geçireceğim?
Elin yanmasın.
Bu ne kadar zor iş ya. Şuradan şöyle mi?
Evet. Bu kadar.
Çok zor sevgili dostlarım ya bu tavayı buradan. <laughs> Ama mecburuz. Deniz börülcesi söylemiş miydim? Emelim yaptı verdi bize. Şimdi buna yağ koyacağım değil mi? Sıvı yağ nerede?
Hemen alt çekmecede. Çekmeceyi kendinize çekerseniz evet.
Şu mu?
Kapağı kendinize açın.
Parmakla.
En öndeki, en ön sağdaki.
Evet. Gördüm.
Biraz sert çıkar. Evet, çok atmayınız. Siz yemeği.
Ama bir dakika. Sporcu biraz
Ama şimdi faşır fuşur faşır fuşur olacak ya abla. Tamam.
olmayacak. Azıcık börülce koyacağım mı Ali tabağıma? Elimize sağlık.
Ama güzel.
Güzel yaptık. Ha?
Şeyin tadına baktım da güzelmiş.
Neyin?
Makarnanın tadı.
Aa. Yok yok yok, çatalla azıcık alacağız. Hı. Azıcık şu boşluğa. Hı. Emelimin börülcesini yemeden olur mu, tadına bakmadan?
Yeterli mi? Bir kaşık daha.
Yeter yeter.
Kaşık daha.
Yersem yerim. Hadi azıcık daha ver. Bunu Emelim kendi denizden topladı. Ondan sonra da kendisi yaptı sevgili dostlarım. Evet, yemeğimizi hazırladık. Bu ne yemeği oluyor? Öğlen mi? Akşam?
Aperatif ara öğün.
Aa, bu ara öğün. Saat kaç? Kaç?
4.35.
4.35. Bu 5 çayı yemeği. <laughs> 5 çayı yemeği yapıyor, yaptık. Akşama ne yiyeceğiz? Balık yakalayamadık bugün. Yakaladık da 2 tane balık. Dünkü balıkları da yemedik. Neyse. Hadi afiyet olsun Ali. Evet sevgili dostlarım. Şimdi şöyle bir teknede durmadan hep aynı yeri çekiyorum ya. <laughs> Size teknenin içini de gezdireyim birazcık. Tekneye de bakın. Çok küçük. Bunda hareket etmek çok zor. Ayağa kalkmak çok zor. Küçük ama yani bunlar güzel şey, yelkenli bu tekne değil. Bu yelkenli yat. Yani yelkenli meraklılar için. İçini de göstereyim sizlere şöyle. 2 tane kamerası var. Şöyle iniyorsunuz aşağıya. Şöyle bakın, bir salon gibi düşünün burayı. Buradan ineyim şöyle.
Yalnız o kadar dip ki merdiveni anlatamam size. İnmesi çıkması fena zor. Şöyle şöyle. Hop, dört tane basamak. Ay ay. Evet, şöyle göstereyim. İşte şöyle burada ıvırını zıvırını koyuyorsun. Tabii tekne sallandığı için hiçbir şey dökülmemesi lazım. İşte benim demin oturduğum yer burasıydı. Şu alan. Şurada oturuyorum. Oturuyorum, balık tutuyorum filan filan. Ali bu arada su şeye gitti, su almaya. Tekne depo suyu bitmiş. Tuvaleti güzel. Büyük bir tuvaleti var bakın. Yani büyük derken bir tekneye göre gayet iyi. Lavabosu bilmem nesi. Şöyle bir tuvaleti var sevgili dostlarım. Ondan sonra şurada kafana eğerek yatacağım bir kamara var. Biraz dağınık ama tekne bu normal. Şöyle bir mutfak ocağı var. Gördüğünüz gibi bir mutfağımız var. Ay Allah. Şurada bir soba borusu var derken. Yok, soba borusu değil de ne olduğunu bilmiyorum. Neyse, şurada da bir yatak var. Sevgili dostlar. Burada da bir iki kişi yatabilir herhalde. Bilmiyorum. Şu koltuklarda da yatılır. İşte bu kadar. Tekne dediğiniz bu kadar. Bir de tabii yukarısı var. Yukarısını da göstereyim size. Şöyle. Dört basamak merdiveni. Çıkabilirsem şöyle. Ay kollarım inanın koptu. 2 gündür şu teknede. Kollarım inanın koptu. Öf. İn çık in çık. Şöyle gidiyorsunuz. Tabii oraları gitmeyeceğim. <laughs> Hemen şöyle böyle bir yelkeni var. Yelkeni kapalı şu an. Ay baba yelken var herhalde. Şöyle bir yelkeni var. Böyle göstergeleri var. Filan filan işte. Evet sevgili dostlarım, yani benim alacağım tekne böyle bir şey değil. Benim alacağım ben size göstereyim. En kötü. Şu bakın şu arkada var ya, şöyle yaklaştırayım bir dakika. Ay. Kamera mamara, ha bu işte. Şu. Şundan alacağım. Bunu nasıl eve götürüp getireceğim onu bulmam lazım. Yani bu eve götürüp getirsem süper olur. Çünkü bu denizde bırakamazsın. Bundan alacağım. Buna bineceğim. Gezeceğim. O kadar. <laughs> Yani ben kim? Koca koca yatlar kim? Sevgili dostlarım. Yani <laughs> o kadar da değil. Ay yalnız gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Bir laf vardır ya. Ay şöyle uzayayım. Ay. En iyi tekne arkadaşının teknesi derler ya, çok doğruymuş. Suyu problem, tuvaleti problem, o su problem, bu su. Ay problem. Suyun bitiyor, çok şey su kullanmak zorundasın. Ondan sonra ne bileyim tuvalet, işte ne bileyim geliyorlarmış, çekiyorlarmış bir şey bir şey, böyle bir belediye geliyormuş, çekiyormuş 15'te bir. Hani mümkün olunca tuvaleti dışarı yapmak daha iyi çünkü tuvaletin şeysi doluyormuş mu neymiş bir şeymiş. Ay ya, <laughs> Yani şöyle 3 milyon doların falan olacak fazladan, hani fazladan. Alacaksın şöyle güzel bir katamaran ev gibi, onda bir sıkıntı yok. O suyunu kendi deniz suyunu böyle tatlı suya falan çeviriyormuş. Hani öyle sıkıntıların olmuyor. Ha, lüks oluyor ama böyle yelkenli tekne bunlar falan zor. Bana göre değil, gerçekten çok zor, yapamam yani. Ben onu öğrendim, bunu anladım, kafama da yazdım. Asla böyle bir yelkenli olmaz. Hele şöyle ortada kocaman direksiyon olacak. Yok. Ben araba gibi demin size gösterdim ya. Hani küçücük. Araba gibi şarjı çevireceğim. Direksiyonu gideceğim. O kadar. Duracağım belli yerde. Ondan sonra balığımı tutacağım. O kadar yani. Ay yoruldum ben. Vallahi aşağı inip çıkmak insanı yordu. Neyse bugünkü videom bu kadar. Gelsin bakalım Ali sulara. Çocukcağız var ya şu an kaç damacana su götürdü küçük botuyla. Gidecek onları dolduracak, taşıyacak, gelecek tekneye dolduracak. Yani çok zor iş, çok bana göre değil. Ben yapamam yani. Bu kolum iyice şişti burada zaten 2 gündür. Yani in çık bilmem bunları yerlerim. Bir tane hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın, mutlulukla kalın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.